Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir videoya başlıyoruz. Bu videomuzda misafirlerimiz olacak. Sabah erken kalktım ama benden erken kalkan arkadaşlar da var. Şükrü Yalvar Yakar'la Serhat Reis kalkmış çoktan. Kümeslerini açmışlar. Ben genelde bu saatte çıkmıyordum. Önder Gümüş arkadaşımız var. Bize sürekli yorum yapan, ziyaretimize gelecek. Bir de onun yaveri varmış. Sonradan tanıştık, İsmail. Pazarlamacı İsmail. Çok müthiş pazarlama yeteneği olan bir kardeşimiz. İlk tanıştığımızda hemen bana bir tane batarya pazarladı yani. Pazarlamaya çalıştı ama bilmiyordu ki ben ondan daha uyanım. Bu konuya sonra geleceğiz. Şöyle kümesi açtım. Arkadaşlarımız gelmeden şöyle bir başlatayım dedim. Önder arkadaşımız sürekli buraya gelmek için yorum yazıyordu. Telefonlaşmaya çalışıyorduk ama bir türlü telefon numarasını bana ulaştıramıyordu. YouTube amcamız siliyordu. Bilmiyorum. En sonunda başardık. Kendisi nalburdur. Reklamını da yaparız. Bilmiyorum, nalbur işlerinizi <laughs> yönlendiririz artık. Şu an erken bir saat. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güneşimiz taze taze çıkıyor. Akşam kar yağmış. Hiç farkında değiliz ve erimiş. İstanbul'da kar yağdı ve fark etmedik arkadaşlar. Hatta Beylikdüzü'nde tutmuş diyorlar o yağdığı saatte. Biz de eriyen suyunu görmekle yetindik. Bakalım arkadaşların demesine göre birazdan gelmeleri gerekiyor. Gelince devam edeceğiz. Şöyle videoyu bir açayım dedim. Bir dedikodularını yapayım dedim. Gelince video çekmeye çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar şurada bir tane kuş var. Önder kardeşimiz geldi buraya İsmail'le. Bizim sokaktaymış kuş. Bizim Gofi dışarı çıkarken kuşu uçurmuş. Dediler yakalayıp sana getirecektik. 40 senede bir sokağa kuş düştü. O da kısmet olmadı. Oraya gitti ama kuyruksuz bir şey. Karga da olabilir. Şükrü'nün kuşlarından biri de olabilir. Ben şu an tam ekranı göremediğim için karambole çekmek de... Heh, şurada. Şu. Bizim gofret tam dışarı çıkmış. Bu da uçmuş. Sokaktaymış yani. Kısmet belki gelir. Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Celal abi.
İsmail abi, Önder abimiz. <laughs> Ağız alışkanlığı abi diyor kardeşim.
<laughs> Estağfurullah abi.
<laughs> Şurada oradan güneş geliyor. Şöyle geçin de nur yüzünüzü görsünler.
Evet abi. Soframızda olsun.
<laughs> Önder abi bize çok sık yorum yapan, takılan, bazen esprili yorumlar da yapıyor. Hep gelmek istiyordu. Kısmet olmadı bir türlü. Bugün kısmet oldu. Geldin gördün.
Vallahi
Nasıl bir duygu benim gibi ünlü biriyle tanışmak falan dermişim. <laughs>
güzel, yer de güzel, havaalanı gibi. Burada bayağı da kuşçu da var. Şükrü kardeşimi, Şükrü var
Bayağı kuşçu dedim, bir Şükrü var elimizde kaldık. Nesli tükeniyor, evet.
karşıda bir Mardin uçuyor.
<laughs> Orada Necati var.
Var.
İşte ihtiyar, yaşlı ihtiyar diyoruz ya, huysuz
Necati var.
Şükrü abin
ihtiyar. Turan, he, o Turan'ın mı?
Celal abi, Şükrü abinin iki sokak arkasında bir tane beyaz iniyor oraya, bir şeyler iniyor.
Orada şey var.
Bir ara Şükrü abi takılıyordu oraya.
Caner.
Ha, Şükrü abi gidiyordu, kümes falan yapıyordu orada.
Caner var.
İcabında kiralık yer varsa kiralık bir yer yaparız.
Sizi şuraya kiralayalım hemen.
Olur.
Kuşçuluğa başlayın.
Dolapçı atarız.
Şimdi arkadaşlar kuş besleyemeyen kuşçu tayfasından bizi izleyerek beleşten diyor kuş hevesimizi gideriyoruz.
Aynen. Tabii en azından kümes derdi yok, temizlik derdi yok, yem derdi yok.
Değil mi? Sayemizde kuşçuluk yapıyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Sanal kuşçuluk.
Ya mesela bir açıyoruz abi videoyu, bazen çok takılıyoruz. Belki beğenmediğimiz oluyor kesin muhakkak da ondan sonracıma. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yine söyledim o zaman da Celal abi. Kaptan uçağı park pozisyonuna soktuğu halde ben hala senin videoyu izliyorum. Senin videodan kopacağım ama kaptan da geliyor bu arada. Gidip uçağın önüne takoz atmam lazım biliyorsun meslek icabı ondan sonracıma.
<laughs>
Tamam diyorum Celal abi durduralım. Şu işimizi yapalım ondan sonra.
Yoksa <laughs> uçağı toslatacağım bir yere.
<laughs> Ondan sonra o şekilde yani. Şu an mesela internetim bitti. Kesin muhakkak senin videolara bakarken bitmiştir.
<laughs> Sağ olasın.
<laughs> 25'inde yenileniyor.
<laughs>
15 GB var abi. Şu an 0. Ayın bugün 16'sı 17'si örnek veriyorum kaçı ondan sonra. Harbiden de 16'sı ondan sonracıma. Daha 9 gün var. Daha hala bekliyorum ki internet yenilensin ki yeniden izleyelim diye. 3-4 tane video paylaştım bu arada peş peşe geçenden beri. Hala video izleyeceğim.
Ha, daha onları izleyemedin yani.
Yani onları izleyemedim.
Acelesi yok. Orada duruyor. Silinmiyor yani.
Aynen. Bazen hiç giremediğimiz zamanlar olduğu zaman ben başlıyorum eskiden. Diyorum ki aha burada kalmıştım ben kardeşim. Aynı şey gibi, kitap gibi çevir çevir döndür.
Orada göster. <laughs> Ne güzel.
<laughs>
Bize sizin gibi aboneler lazım.
Tabii.
<laughs>
Ya şimdi abi, evet abi.
Ama bu izleyip de beğenmeyenler de, yorum yapmayanlar da.
Ya açık konuşmak gerekir abi. Daha telefonun başında da söyledim.
Oturum açmadan mı izliyorsun sen?
Yo, belki de olabilir abi, bilmiyorum ki. Ben direkt seni ben ne yaptım biliyor musun abi?
Oturum açmadan izlersen beğeni yapamıyorsun.
Seni alarma kurdum ya. Celal Tüntaş hani paylaştığı zaman hop.
Tamam.
Aa görüyorum Celal abi diyorum pay.
Tamam, abonesin. Niye beğenmiyorsun?
Abi, doğru söylüyorsun abi, haklısın. Bak demek ki ama yine alarmı kurmuşum abi. Yine en azından telefonuma Celal Tüntaş geliyor.
Tamam, sağ ol. Tamam, sen o bildirimleri açtığın için geliyor. Beğenmen.
Aboneyimdir herhalde ya.
Tamam, abone olmadan gelmiyor. Abonesin de beğenmeden kaçınıyorsun sanırsın.
Yani likelamaktan mı?
He, likelamaktan.
<laughs> Bundan sonra likelamayı görürsünüz bak.
Önder abinin yerine birçok sen mi yorum yapıyorsun? Öyle bir şey mi?
Ya çoğunlukla yazdıran ben zaten.
He, katiplik yaptırıyor sana.
Mesela tabii tabii abi her zamanki gibi. Dükkana baktığımız gibi ondan sonra diyor ki Önder abi bak diyor Celal abi video paylaşmış. Hemen yaz diyor.
Şimdi çay soğumasın, devam edeceğiz de şeyi söyleyeyim şimdi.
Hele evet inşallah abi. Evet.
Arkadaşlar <laughs> İsmail'le ilk tanıştığımız telefonda Öyle konuşuyor dedim ya sen tam pazarlamacısın yani. Öyle bir tarz abi dedi zaten benim işim falan. Musluk işi yapıyoruz, nalbur işi yapıyoruz. Ben de ara dedim ki benim de musluk lazımdı bana, mutfağa batarya lazımdı falan. Bu bana batarya satmaya çalıştı ama karşısındaki kendisinden daha uyanık olduğunu bilmiyordu. <laughs> Ben bataryayı bedavaya getirdim. Bir de üstüne para alacağım.
<laughs> Evet bak.
Benim musluklar eski arkadaşlar ama madeni daha kaliteli.
Evet. Tabii sarı olarak.
Sarı olarak daha kaliteli. Şimdi bunları vereceğim. Bir de sıfır, o nerede batarya?
Hemen abi, Celal abi. Musluğumuz burada.
Bak hurdaları vereceğim. Sıfır <laughs> batarya alacağım arkadaşlardan. Hayatında böyle bir kazık yedin mi?
Yok estağfurullah abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var.
Kazık
Dükkanın malı. <laughs> Benim cebimden bir şey çıkmıyor.
kazık yok,
Olan Önder'e mi oldu?
Evet abi burada.
kazık yemedik, yemek yiyeceğiz.
<laughs>
Ha, oradan çıkaracaksın
<laughs>
Harika bu harikaydı evet abi.
yani. Süpersin. Şimdi yemekten çıkaracaksın aradaki farkı.
Evet.
İyi o zaman. Ben de zarar etmemiş oldum.
Ama yine söylüyorum abi, Celal abinin hurdaları bize 2-3 tane batarya kazandırır. Açık konuşmak gerekirse.
İyi maşallah.
Niye dersen kilosu şu an olmuş bilmiyorum kaç para, 75?
<laughs> Satışınızı söylemeyin bari.
Yok canım olsun ya. Sarının herkes kilosunu biliyor.
Evet.
Bakır sarı ondan sonra. Yine vardır 70 kaç para? 75 lira var mı kilosu? 75 lira kilosu. E senin orada 2-3 kilo çıksa abi.
O diğeri de var.
Aa aşağıdaki o daha ağır, o daha ağır.
O <laughs>
<laughs>
ben zararlı çıktım desenize.
Abi ne yapacağız biliyor musun? Bir dahaki geldiğimizde inşallah farklı musluklara yönelelim. Tuvalet, WC'deki, banyodaki, ne bileyim uyandırıyorum bak şimdi Tuncay, Celal abi.
Tamam, onları ben <laughs> eksikleri tamamlayayım sizden. <laughs>
Şöyle bir durum var. Önder abinin her şeyi olabilir ama her şey bende olduğu için poşete koyacağız, getireceğiz buraya abi.
Yani.
Elimiz boş gelmeyecek maksat.
Direkt ben seninle muhatap olayım o konuda.
Tabii tabii. Sıkıntı yok abi. E zaten yarışmada bende.
Çayı soğutmayalım.
Evet.
Tamam, siz zararınızı çıkarın oradan.
Geçelim sohbet. Tamam abi.
<laughs> Devam ederiz sonra. <laughs> Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Hala vallahi.
Yem. Arkadaşlar kaçak indi, biz kahvaltı yapıp sohbet muhabbet ederken. Aa güzel kuş. Dur dur. Ürkek kaçacak kaçacak.
Şeker güzel var mı ya?
Yem at yem. Bizim kuşlar çıkar yukarı at.
Gel gel.
Şükrü Yalvar Yakar'ı da çağırdık. Dedik fakir gel karnını doyuralım.
Ya fakir deme ya. Seni paramla döverim çocuk.
Dur dur.
Akşam tombaladan parayı vurdum.
Oğlum kuşa bak, kuş gidecek.
Aa karga geldi. Gel.
Karnı aç aç yiyecek abi.
Ay direkt yere gelecek gel.
Karnı aç da.
Gel kızım gel.
Karga ne işi var orada?
Şükrü daha mı aç?
Gel.
<laughs> Oo vurdu.
Aa, sen bari yapma abi ya.
Vurdu ve gol oldu. Önder abi adamsın.
Sen bari yapma.
Abi diyeyim ama belki de benden küçüksün.
Bu alemde hiç mi dostumuz olmadı bizim ya?
Oğlum düşün yani, düşün.
Gel.
Seni bütün karalayan Celal abi.
Demek ki suç bende değilmiş.
<laughs>
Sende bir şey çekicilik var o işlerde.
Gel.
Tabii canım bak şimdi sıcak bir sohbetinden nereye geldik?
Hadi kızım. İş ya.
Evet arkadaşlar.
Dün akşam 80 liraya satıldı gel.
Vallahi mı? Hemen alıp satalım.
Niye satıyorsun canım?
Yem parası çıksa.
Yem parası bir
Hatırlıyor musun? Bu tarz bir tane erkek verdiydin bana.
Onun dişisi rahatsız.
Hangi birini hatırlayalım?
Hemen, hemen onunla eş yapalım işte.
Yüzlerce kuş verdik sana.
Bu inerse bunu İsmail yakalasın.
Ben anlamam abi, ben bırak.
Ha yakalarsın yakala.
Ben kuşu bırak.
Tam tepende İsmail.
Abi tepende mi?
Ya koy bir şey ya.
Biz Ali abiyle seyirciyiz abi.
Ali abi tam tepende.
Biz Ali abiyle seyirciyiz.
Vallahi fili olsa vurursun. Tam.
Ali abi.
Aç diyor ama yeme bakmıyor.
Ali abi oradan kalkacak onun için.
Kuşları yukarı çıkarsana Şükrü.
Yukarı mı?
Yukarıya at şeyin.
İnecek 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 o.
Oğlum buraya inecek. Bırak hiç kafasını karıştırma ya.
Onun gitmeye niyeti yok.
Kümesin üstüne at dedim.
Tabii
Gerek yok.
Yem.
tabii.
Allah Allah.
Zaman sen kenara çekil.
Gel. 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 Senin bir sözün var ya çağırma.
Ya ya ya.
<laughs>
Gogle gogle yazmış ya. Gah gah ne ya diyor. Geh geh de mi diyemiyorsunuz diyor ya. İki kere izledim. Videoda geh geh diyorum. Geh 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 geh. Hadi be.
Abi bir tane daha.
Güzel şansı.
Hadi çabuk ol, çayım soğuyacak.
Sevmedim ben bunu. Kaldırayım mı?
Onunla master alsam.
Şunu daha yapalım.
Ya akıllı ol hadi.
<laughs> Tamam söz ver gömme yapmayacağına.
Marifetini göster.
Ne kaç saniye?
Bir
Yok saniye değil canım 2022.
Oğlum. Abi elimizde değil, elimizde. Millet seviyor. Kitlemiz öyle istiyor.
Ali abi, Ali abi şu şeyi al vur.
Bu kitle
Tam tepende vallahi.
Gel gel.
Oraya gel.
Şükrü, bu kitle nasıl bir kitleyse hep diyor Şükrü'ye kitle.
<laughs> Gel abi.
Kaldırdım lan. Dur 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 dur.
Ver şunu. Yem attı amına koyayım.
Oğlum adam alışık değil bol yem atmaya.
<laughs>
Gel.
İnsan ol 2 dakika ya.
Helal yem attım.
Aha, ince ince.
Ha, bizimki kovacak.
Gel. Aç kalma gel, aç kalma.
O daha gitmez Celle
Niye?
Gitmez o gitmez.
Yemi gördü.
Bango gitmez.
Yemi gör.
Ben çok gördüm senin öyle.
Ee,
Bak.
O erkek de yanına gitti ki daha hayatta gitmez.
Şükrü üçer üçer atıyordu.
Ne 3'ü 5'i ya?
Ali bir avuç yemi bocaladı oraya.
Sabah sabah bu kadar da yem atarsan bir sonraki kaçakla ne yapacağım?
Ama bizim
Bak bak Şükrü abi.
Azman kovacak kuşu ya.
Önce kuşun gözünü doyurayım oğlum.
Şimdi
O eş alıyor, eş alıyor.
He, karşılık verirse?
oldu gelip bir de hemen yumurtlasın bari.
Şükrü abi kur yapıyor mu Şükrü abi?
Bak eş alıyor abi.
Kur yapıyorsa bu iş tamamdır.
O kuş kızgın dişi. Eş alıyorlar.
Profesyonel adam burada.
Aynı.
Atla oğlum aşağıya, atla.
Niyeti yok atlamaya. Oraya bir şey daha indi ama. Karga değildir inşallah.
Yabaz yabaz.
Evet.
Kuşlar da tokmuş ha.
Kaçağımız indi.
Yemi bitiremiyor.
Akşam nasıl bir yem verdiniz?
Bak sırf var ya ben bu kuşu yakalamayayım diye beni buraya çağırıyor, görüyorsun değil mi? Ben çatıda olsam şimdi benim mangoyu bir salardım şekeri
Sana burada vakit.
Şükrü
erkeğe.
Şimdi uçabilir.
Bir de uçtu.
Uçtu bile.
Şimdi uçabilir. Erkeğin peşine gitti.
Ne oldu?
Al ne oldu?
Oğlum eş aldılar. Geri dönüp gelecek oğlum.
Gelecek gelecek fırlayacak.
Gitti gitti.
Gelir, bekleyin.
Lan Şükrü.
Ne?
Gitti gitti vallahi.
Mis gibi 80 lira uçtu gitti ya.
Geliyor geliyor. O alttan gelen ya.
O bizimkisidir lan.
Hani eş aldıydı?
Ay Mardin var.
Gelecek oğlum. Tura git.
Abi gelecekse ben çatıya gideyim. <laughs> Benim bankoları salayım.
Sana gelmez ki oğlum o.
Vay be.
Sabah da bir tane Mardin geldi gitti. Anca göstermelik geliyorlar gidiyorlar.
Vallahi ama bu kuş iner de o
Ama çok güzel bir kuş.
Ha güzel.
azman şey yaptı ya, mahvetti.
Paslı. Nereden gördün?
O gelecek şimdi ya.
Mardin'i.
Kesin gelir.
Yok şey güzeldi bu.
Bango da güzeldi. Sabah Mardin geldi.
O balkondaki de kalkmış gitmiş.
Aa Bango arkada. Geliyor bak burada.
Hayır abi hakikaten.
Geliyor geliyor abi. Gelecek oraya gidiyor.
Abi kuş geliyor ama.
Tura gitti o ya.
Göster.
Yok geç.
Doğru söylüyorsun.
Bango mu?
Yo.
Başka kuştur o ya.
Başka kuş o Mardin.
Mardin o ya.
Var.
Bizi şaşırttırıyorsun. Aa şu ne? Bu da bizim diğer beyaz.
Kuş paylaşımın nasıl oluyor? Bu kümes yakalarsa kimin oluyor? Bu kümes yakalarsa kimin?
Hepsi benim oluyor. Hangisi yakalarsa.
Bir damayımız o damayı.
Burada Şükrü kardeşim yakalarsa kimin oluyor?
Kargaysa Şükrü'nün oluyor.
Ha yakaladı. <laughs>
Hayır benim bildiğim mesela kuşçulukta şey vardır. Bir çatıda iki, üç kişisi mesela. Kuş burada. İlk elini sürenin söz hakkı onun oluyor.
Alıp götürebilir yani diyorsun.
Yani.
Ya kendine yer yapıyor.
Tabii.
Ben öyle
%99'da senin
<laughs>
bir yer yapmıyorum.
ilk söz hakkı.
Arsel de öyle. Yakaladığımda <laughs> subliminal mesaj veriyorum.
Gözlerim kamaşıyor.
Abim bana kuş yakaladı. Abim bana... En sonunda kuş bana geldi. <laughs>
Arsel abi gitti mi şey Almanya'ya?
Gitti ya.
Gitti gitti.
Salı günü gidecek.
Salı günü gitti.
Gelirse yine kaçakçılık yaparız. Evet arkadaşlar bu kaçakla nasip olmadı. Bu üçüncü sayılır o yere düşenler. Yapacak bir şey yok. Bize buradaki güzel sohbet muhabbet yeter. Biz
Bilal abi bu arada kesene bereket abi.
Bilenler.
afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Ne demek abicim? Helal hoş olsun.
Sen de şey yap ya biraz gargalara.
Tanıştığımıza çok memnun olduk abi.
Biz de memnun olduk vallahi.
Sıcak
Ya bu gargacı
Şimdi
sohbetinden buraya kadar geldik, sağ olasın.
abi bu ezelden gargacı. Güzel kuşları çıkarır, gargaları besler.
Çatılarınızı çıktık abi.
inşallah bir kaçak gelir de kaçak yakalamak nasip olur.
Kısmetimiz aslında geldi de. Ya.
Vallahi kısmeti izi, ilkini Gofret kaçırdı, ikincisini Ali kaçırdı.
Gofret evet gofret de kaçırdı. Ben onu alıp getirdim sana abi getirdik kuş getirdik diye ama sonradan fark ettim ben.
<laughs>
Aslında öyle şeyler de bırakmazdık da nasıl o sonradan oldu bilmiyorum.
Gofret? Çikolatalı gofret mi? Vanilyalı gofret mi?
He, çikolata bizimki, şeyli muzlu gofret.
Kuş yerdeymiş, haberimiz yok. Ben arabayı park ettiriyorum, buna gel gel diyorum ondan sonra.
Çünkü şu arkadaki direkt ne?
Bir baktım kuşu kaldırdı yerden.
Demin de aklımdaydı da soracaktım ben.
Anten direği, eski anten direkleri.
İsmail gördün mü?
Kuşlar kimin lan?
Yo 10 dakika.
Evet arkadaşlar bakalım.
O değil de ben çatı şuradan sonra bir şey yaptım.
Neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz.
Gördün mü?
Tepemizde.
Bakıyor bakıyor.
Kuş bizim de olabilir ama olsun, biraz action yapsınlar.
Kanada bakıyor ama.
Geriye gitti. Arkaya gitti.
Büyük binanın üstünde şu an.
Ya evet.
İndi mi?
Yok.
Yok yok gidiyor ya.
Ha.
Yükseltti.
Ben dedim bizim Karabaş olabilir de değilmiş.
Aslında atacak yer. Önder abi geliyor, sen onu izle. Onu izle hayvan. Ulan Önder abi uçuyor musun ya? Hemen gözler nasıl anladım yani.
Vallahi hemen kaçağı fark etti ya.
Harbiden ha.
Sakın kıpraşma, orada dur, tamam mı?
Sen kıpraşma.
Kuş gelince haber ver. Senin asil görevin o şu an.
Gel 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 de.
Ya abi Önder abi böyle yaptıkça ben gerçekten kurtulduğumu hissediyorum. Çok sevindim. Ya ben de çok bağımlıydım.
<laughs>
Abi oraya mezatlara git. Önder abi arabayla gidelim. Şuraya yapalım böyle.
Her akşam bir mezat geliyor.
Her akşam bir mezata gidiyorduk. Ciddi söylüyorum.
Şu an tedavi oldun yani.
Ya onu anladım ben. Kurtulmuşum ben.
Benim birader ya, kafa çekti.
Ya bak.
Benim birader bir gün evde yemek yiyoruz. Şey yaptı Murat. Anneme falan diyor ki eğer diyor bir gün diyor ben diyor abim gibi olursam diyor ben o diyor kuşçuluğu bıraktırım.
Karabaş geliyor, uçtu geldi.
O Kur'an'ın üstüne de benziyor.
Aa harbiden geliyor ya.
Kur'an'ın üstünde kalıyor.
O atacak kendini ama.
Bir şey olmaz. Üç kişi birden kuş gösteriyor.
Geldi geldi yine geldi. Aşağı düşen var mı? Hop bir tane düşüyor. Düşmüyor değil. Nerede?
Nerede?
Aa orada orada. Arka tarafta alçaldı.
Aha.
Geliyor.
Atacak atacak o. Hop yer arıyor. Hop hadi.
Ben ilk bizim kuş olabilir dedim. Hatta videoya fısıldadım. Bizim kuş olabilir ama bunlar action yaşasın dedim ama değilmiş.
Heyecan,
O değil de üçümüz birden kaçak gibi, avcı gibi bakıyoruz hayvana ha.
<laughs> İlk bizim kuş zannettim.
Geldik bir ayak bastık şey oldu, kaçağı olsun ama.
Vallahi kaçaklar geliyor ama yüzümüze bakmıyor arkadaşlar.
Ya şu yetmelerini yakalayamadık. Havada yardımla uğraşıyoruz ya.
Celal abi dedik ki belki dedik ikinci kısmeti yakalarız.
Hazır ekmek gelmiş.
Birinci kısmet gitti.
Belli olmaz abi. Hiç umuyorsun. Oturuyoruz oraya, tak bakıyoruz kuş iniyor.
Tamam işte iki tanesi öyle oldu.
Ya ben sohbet arasında bakmıyorum havaya ondan sonracıma.
Hiç belli olmuyor.
Önder abi de nasıl bir göz varsa nereden gördün sen be?
Adam eski kaçakçılardan ya.
Bu Celal abi bırakmamış, bunda kan var.
Var var. Bu her an bulaşabilir.
Bunlar kümes yapın, bunların kan var. Bu tamam, bu belli.
Ha geldi bir daha.
Tamam
Diyor ya Ege'ye yerleşeceğim, dönek besleyeceğim diye.
eline bir şey yaptı.
Hayvan yer arıyor ya. Hani?
Nasıl birader öyle diyor. Bir gün diyor abim gibi olursam diyor bana diyor kuşçuluğu bırak.
Değil mi? Yok abi.
Ben çünkü kümeste tek kuş sevmiyorum. İlla eşi olacak. Ya o kuşu satacağım ya ona eş alacağım.
Tabii. Ya da o ya da.
Ben tek kuş sevmiyorum.
Evet, bir karabaş
Ya da yavru olacak.
O da var abi.
kaçak mıydı artık bilemiyoruz ama bizim değildi.
Yavrusunu alacağım kuşları yani.
Gümüşsu kaçak peşinde.
Tepede tepede. Geziyor.
He yerine bak.
Lejonun üstünde şu an.
Şimdi sen de dedin ya yere düşen bir şey var. O yüzden de fazla elimi tutmuyorum. Kim var düşecek arabadan?
Bir tane çapar az önce aşağıya bayağı bir savruldu. Bango da saldı kendini de.
Geri geldi. İşte ben de o yüzden.
Her düşen kuşa bir tane musluk getirirsiniz.
Tabii ne olacak be abi? Ya sen muslukla düş. Aman aman onlar çok, çok basit şeyler benim için.
<laughs> Senin reklamını yaparım ya. Nalbur nerede?
Gümüşsu.
Müşteriler gelsin.
Gümüşsu.
Evet abi.
Gazi Mahallesi'nde.
Sultan Gazi.
Evet.
Hangi caddede?
Yunus Emre Mahallesi 571 Sokak No 11.
Gümüşsuyu Nalburiyesi mi?
Musluk.
Musluk yazıyor.
Gümüşsuyu.
Telefon numarası da var. Arasınlar şu malzeme var mı falan diye.
30 30 35 yıllık tecrübe.
Tabii.
Maşallah. Boşa belli olmaz. Yakında oturanlar var. Bizi izleyenler var. O taraftan izleyenler çok.
Tabii.
Gelip eski bir kuşçudan alışveriş yapsınlar.
Hay.
Tabii canım. Doğru söylüyorsun abi.
Ama İsmail'in olduğu zaman gelmesinler. Fena pazarlık yapıyor.
Evet.
Abi ama şöyle bir durum var.
İsmail 1 liraysa diliyle 2 liraya satar.
<laughs>
<laughs>
Hissettirmeden diyenlerden. Bir de şöyle bir durum var. Önder abi ne kadar müşteri, gelen müşteri kıl olsa da etse de ben şöyle bir olaya bakıyorum.
Ne bakıyor?
O kapıdan o müşteri girdi. Artık sana Allahu Teala rızkını gönderdi kardeşim. Sen mücadele edeceksin. Alttan gireceksin, üstten çıkacaksın. Malzemeni zaten güveniyorsan ve iyi bir şey olduğuna ondan sonracıma
Celal abi bu reyting ya yaparsa haftada bir gün gelelim.
Olur. <laughs>
malzemene güveniyorsan ne yaparsın kardeşim?
<laughs>
Anlatırsın, detaylarsın. Ama adamın hakkındaki, müşterinin hakkındaki soruları iptal ettikten sonra bir şey yapmana gerek yok. Müşteri poşetleyip gönder bana diyor. Ve dediğim fiyata da kafasında belki daha farklı fiyat düşünüyordu. Sen 50 lira fazlasını söylemişsindir ve adamın o 50 lira fazla gelmiyor gözüne. Niye? Sen diyor ki karşımda bir ya abi öyle olmazsa zaten gelene hitap edemezsin ki.
Pazarlamayı iyi biliyorsun.
Bir de malzemeyi tanıyacaksın abi.
Yani.
Akşam mesela sen gördün videoda. Ne yaptık? Flexiydi falandı, 70 santimdi vesaire ondan sonracıma.
Sen şimdi kaç yıl garanti veriyorsun buna?
Ya şu an onun 2 yıl garantisi var. Bizde 15 yıl var. Belki bir ömür senin için.
Ha, eyvallah, sağ olasın.
Ama şöyle bir durum var. Senin için diye parantez içinde belirtiyoruz ama devamlı devamlı müşterilerimiz aldığı sürece ondan sonra Ömer abi arıyor ya bu arada.
<laughs> Kayda aldık garantiyi. <laughs>
Ondan sonracıma devamlı aldığı sürece biz malzememizin yanındayız. Niye yanındayız? Gövde bizim, malzeme bizim kardeşim.
Kaçak yakalayalım geliyoruz.
Adam perde sakat olmuşsa müşteri o bataryayı getirdiğinde biz niye yardımcı olmayalım?
Yani
Niye adamı üzelim, doğru mu?
En azından
esnaflık onu ister zaten.
Tabii ki de.
stres attılar.
Şimdi illa her para kazanmak değil.
Yolda 20 gün bir aydan bundan sonra gelmiyor.
Dostluk da önemli. Niye adamın ayağı alışmış? Adamın ayağını niye küstürelim?
Yani.
Mesela Önder abinin bir huyu vardır. Vida vardır, bir vidayı vermez. Ya niye bir vidayı vermiyorsun ya? Bırak ben veririm. Niye kalkmaya eriniyor? Ya öyle bir şey yok kardeşim. Ben kalkarım.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Ben kalkarım veririm o vidayı. O vidayı verirken iki sohbet ettikten sonra adam böyle bir bakıyor. Abi diyor siz muslukçu musunuz? Evet. Bir şu kadar bir tecrübe var, bu kadar. Abi bu arada telefona bakayım.
Sen telefonla konuş. Tamam, biz devam ederiz.
Efendim Ömer abi.
<laughs> Arkadaşlar İsmail'le video dışında konuşuyorduk. Şimdi bizi 2 seneden daha fazladır izliyormuş.
Belki daha fazla.
He, belki daha fazla sağ olsun. Ama yorum yapmıyormuş, like atmıyormuş.
Evet.
Şimdi adam tabii inkar etmedi sağ olsun. Hani şeyini bilmiyormuş, hani gerekliliğini, önemini bilmiyormuş.
Tabii ki de. Parantez içinde abi nelere yaradığını, nelere
Yolunu yordamını.
He, şimdi bilmeyen arkadaşlar için dedim gel beraber videoda konuşalım.
faydası olduğunu bilmiyorduk. Tabii ki de.
Şimdi İsmail'cim, sen videoyu gördün.
Muhakkak.
Like attığın zaman izliyorsun ya.
Evet abi.
Diyelim bu sonuna kadar izlemezsen bile atıyorum yarısını izledin.
Tabii ki de.
Sonra like attın çıktın ya.
Tabii ki de.
YouTube diyor ki bu adam bunu beğendi. Hani gelip sonra da izleyebilir.
Evet.
Başka arkadaşlara öneriyor.
Muhakkak.
Yorum yaptığın zaman da etkileşim diyor YouTube bunun adına. Ha, bu videoyla bu videoyu çeken kişi etkileşimde bulunabiliyor.
Evet, Şükrü abim de gel.
İnsanlar evet Şükrü sen de öğren.
Şükrü abim kral. Önder abim sen de gel.
Yani
Gel gel.
Hep beraber aile olalım.
bu like'lar, yorumlar bizim için o yüzden önemli.
Bir kişi... <laughs> Allah iyiliğinizi versin. Yani izlediğiniz videolara like atıp yorum yaptığınız zaman YouTube diyor ki bu arkadaşı bu insanlar beğeniyor, önemsiyor, adam yerine koyuyor.
Film koptu o.
Ben bunları
Estağfurullah, zaten adam yerine koyuyoruz abi.
<laughs> başka kişilere de önereyim.
İzleyicilerin önüne de çıkaralım.
Önereyim.
Hı.
Ana sayfaya videolarımız daha çok düşüyor.
Tabii ki de.
Daha çok kişinin izlenmesine sebep oluyoruz.
Mesela bizim kitle haricinde birisi diyelim kuş videosu herhangi bir yerden izledi. Bu güvercinle ilgili bir şey izlediği için otomatikman
Kameraya bak.
Şuradan güneş geliyor ya.
yok.
Güneşi şöyle.
He.
Heh.
Otomatikman bu sefer ne yapıyor? Sen diyelim bizden haberin yok.
Evet.
Yani Tuncay Tüntaş kanalından ya da bizden başka bir kanal izliyorsun. Oradan öneriye sunuyor.
Video sıralamalarını atıyor abi.
Bak bu da kuş. Ha.
Evet.
Denk geldiğim oldu.
Hemen altlara diyor ki işte bunu da izliyorlar.
Video sıralamalarını atıyor.
Bunu da izliyorlar diye önerilere düşüyor.
Tabii. Abi şöyle bir şey bulalım. Belki ben video izliyorum ya, şimdi biz kuşçuluğu bıraktık yıllar önce ama biz video kuşlara merakımız olduğundan dolayı izlerken belki de sizleri bulduk. Aynı şey Şükrü abinin dediği gibi aralara girdi.
Öyle zaten. Hı hı.
Oradan baktım ki izlenmelere falan, aa evet izleniyor. Sık sık video paylaşıyor aralıklarla. Öyle belki de sizlerin alarmını falan açtık. Dedik ki aha Celal abi video paylaştı. İnternet olsa da olmasa da bir şekilde
Evet, bildirimleri açıyorsunuz.
Ondan sonra gizli aileden oldu.
bildirimleri açıyoruz.
He.
He, ondan sonra aileye girdik ama bilinmeyen aile üyelerindenmişiz.
Şimdi işte bak demin ne dedim sana? Senin izlediğini biz göremiyoruz.
Tabii ki de.
Ama yorum yaptığın zaman aklımızda mesela Önder Gümüşsu dediğin zaman tak aklımda bizim bir abonemiz var.
Muhakkak abi.
Yorum yapıyor, tanıyorum yorumdan.
Oradan uyanıyorsun abi, evet.
Mesela seni tanımıyorum. Bak daha çok izliyorsun sen Önder abiden.
Tabii. İşte diyorum ya. Zaten olayı tanıştıran biziz sana.
He, ama mesela senin adın sanın yok.
<laughs> Evet.
Çünkü yorumda tanıyoruz. Bak birçok arkadaşımız var.
Muhakkak.
Sürekli yorum yapıyorlar. Onları sanki mahalle arkadaşımız gibi tanıyoruz.
Somer Yumurta, Sercan Apak, Ahmet Türkseven, ya bir sürü
He, şimdi
Tabii.
böyle can ciğer olduklarımız var.
bir de şu var. Bizi izleniyor. Mesela atıyorum video 3000 izlenmişse attığımız video, onun 1000 tanesi abonemiz, geri kalan 2000'i abone olmayan videoyu denk gelip izleyen kişiler.
Muhakkak.
Sarı çizmeli Mehmet abi gelir.
He, ya çok karışık bir şey bu.
Meraktan vesaire.
Bak aha kaçak geldi. Değil mi o kaçak?
Yok değil abi.
Değil mi? Değilse değil.
Yabaniko.
Ha, ne bileyim oradan bir şey yaptı da.
Ama ben indi böyle de süzüldü.
Yani hazır yeri gelmişken bu arkadaşlarla da paylaşmış olalım. Bizler için like'lar, yorumlar önemli.
Tabii ki de.
Ha, sosyal medyanda paylaşırsın, Facebook'ta paylaşırsın, başka yerde o daha katmerli olur.
O sana kalmış bir şey. Tabii ki de.
Yani o ayrı bir konu. Ama bunu
Paylaşmak güzeldir.
<laughs> Hayat paylaşmak
evet paylaşmak
<laughs> Abimiz beni telefonla işletti.
güzel. <laughs>
<laughs> Senin diyor kuşunu ben yakaladım bilmem ne falan. Dedim alalım. Ondan sonra işte şey yaptılar, uyandırdılar ya, işte tanıttı kendini falan, şaka yaptık. Ben şaka maka anlamam.
kuşumu isterim.
Heveslendirdin beni dedim, benim kuşumu istiyorum ben.
Tabii.
Hani nerede kuşum nerede?
Şimdi ne dönek mi getirecek? Ne getirecek?
Evet.
Dolapçı.
Dolapçı mı?
Dolapçı.
Ama haftaki planımızda inşallah Kiteli Kuş Pazarı var. Şimdi oradaki gördüğü Şükrü abinin en sevdiği, beğendiği bir takım dolapçı abi, dolapçı Önder abim alacak.
Hadi bakalım.
Ben alacağım ama parasını Şükrü abi verecek.
<laughs>
Vay.
Şükrü yine koparmışsın ha.
Yine parçaladı be abi Ali
Şimdi
Oğlum parayı ben verdikten sonra neyi
abi.
eğer aksilik olmazsa haftaya şimdi pazar günü İkitelli
koparıyor?
Halkalı.
Kuş Pazarındayız.
İnşallah.
Evet.
Haftaya pazar, pazartesi benim iznim. Şimdi ben mesai olsa da 10'da mahalleye düşüyorum. Mesai olmazsa erkenden düşüyorum mahalleye ondan sonracıma. Ne yapacağız abi? Uyumadan hep beraber sizi buradan alacağız inşallah.
Tamam, siz haber verirsiniz. Orada arkadaşlara denk gelirsek hafta...
Planı.
Herkese Halkalı Kuş Pazarı'nı bekliyoruz.
Tamam.
Ya,
Şükrü ile tanışmak isteyenler.
Evet.
aynen.
<laughs>
Evet Şükrü abimizle tanışmak isteyenler.
İyi inşallah.
Orada buluşalım. Bizi sevenler imza günü yapıyormuşuz falan. <laughs>
Şükrü size imzalı kuş verecek.
İnsanlık kuş.
İmzalı mı?
Eskiden boyarlardı ya kanat uçlarını ya da kuyruğunu, işte bu kuşlar havada belli olur.
Sivas Mardin'e. <laughs>
<laughs>
Boyalı kuşlar. Ha, geçen bir tane Mardin yakaladınız. Boyalıydı o.
O Ali verdiniz mi o kuşu? Onun sahibini bulduk ya.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hatırlatma mahiyetinde olsun dedik. Bakalım. İnşallah kaçak yakalar öyle gidersiniz ama
Niyetimiz o ama kafamızın tepemizin üzerine kadar geldi. Bir tanesi dönüyor.
dolaşıp dolaşıp inmiyorlar.
Ali abinin kanalından geldi bir tane kelebek ama Ali abi bir kelebek geldi, bayağı bir döndü.
Bakalım arkadaşlar.
Ama hayvan yerini arıyordu ya büyük ihtimal.
O ya yerini arıyor ya Turan'ın.
Çünkü tepeden bakıyor abi. Hiç inecek gibi değil.
Evet.
Nasıl tavuklar hoşuna gitti mi?
Güzel.
Güzel.
Evet arkadaşlar.
Bir haftaya da
Bakalım.
Videoların içinde en çok güldüğüm şey Ali böyle yapıyor.
Neler yaşayacağız? Derleyip toplayacağız videoyu.
Ben diyor kuş...
Arkadaşların gitme saati geldi. Dükkan açıkmış diyor. Müşteriler sırayla arıyor.
Evet abi. Dükkan bekler, müşteri bekler.
<laughs> Valla ayağınıza sağlık. Tanıştığıma çok memnun oldum.
biz de
Bizler de memnun olduk abi.
Bu da futbol röportajlarına çıkan taraftarlar var ya, onlar gibi çıkıyor.
<laughs> O geldi aklıma. Aynı kafadan.
<laughs> İnşallah bakalım pazarı da...
Alo, ATV'yi aç, ATV'yi. Burada. <laughs>
haftaya Halkalı Kuş Pazarı'ndayız.
İnşallah pazarda da buluşmak nasip olur.
İnşallah abi.
Ölmezsek.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah.
Tanışmak isteyenler gelsin.
Abonelerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir aksilik olmazsa.
Abonelerimize
Bol bol izleyin, bol bol likelayın. Sakın benim gibi izleyip izleyip de geçmeyin.
<laughs>
<laughs> Parantez içinde ne olduğunu, neden olduğunu bildiğim için bundan sonra likelamak devam.
Yok canım.
Her videosun neredeyse ezberimde ama adamların videolarını likelamamışız.
İyi, ne güzel.
Yani
Bırak
Olsun canın.
hiçbir şey yapmasam hani
yorumu likelamak. Bir
Canın sağ olsun.
vaktin yok.
like'a bas, bir tuşa bir like'a bas be kardeşim.
Like'a basmak. Halil İbrahim abimiz de mesela diyor ya ben anlamıyorum insanları diyor.
Bak.
İzliyorsun diyor. Bir dokunacaksın ya, bu kadar dokunacaksın. Tabii canım.
Aa işte anlamadın insan. <laughs>
Al, al, vur.
<laughs> Ama abi bir de her şeyle haşır neşir olduğumuz halde ama neye yaradığını, ne yaptığını bilmiyoruz ki.
Gözden kaçıyor işte.
Ben farklı şeylerden olduğunu bildim ama şimdi öğrendiğim için ooo bitti o iş.
Doğrudur abi işin şey. Evet Önder Bey.
herkese hayırlı günler. Biz işimize bakacağız, ekmeğimize.
Evet.
Kuş arkadaşlara selamlar.
Evet, bizden de selamlar, sevgiler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.